Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler. Merhabalar, Haber Ajans kanalına hoş geldiniz. Bozkır Aslanı Celaleddin'in yayın tarihi belli oldu. A T V'de ekrana gelecek olan Bozdağ Film imzalı, Harzemşahların büyük komutanı ve lideri Celaleddin Harzemşah'ın hikayesini konu alan, Bozkır Arslanı Celaleddin, yirmi bir Mayıs Cuma akşamı ilk bölümüyle seyirciyle buluşacak. Kuruluş Osman dizisinin yapımcısı Mehmet Bozdağ'ın yapımını ve proje tasarımını üstlendiği, genel yönetmenliğini Metin Günay'ın, yönetmenliğini Nurgissa Almurat'ın yaptığı Bozkır Arslanı Celaleddin, Türk dünyasının yıldız isimlerini buluşturan oyuncu kadrosu ile de adından söz ettirecek. Her türlü gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.